Senedi ittifakla başlayan süreç Tanzimat boyunca çeşitli fermanlarla devam ediyor. Tarih üç Kasım bin sekiz yüz otuz dokuz. otuz birinci Osmanlı Padişahı birinci Abdülmecid iktidarda. Tanzimat Fermanı ilan ediliyor. Padişah fermanda ilan edilen ilkelere ve kanunlara uyacağına dair yemin ediyor.
Bana göre Türkiye'de anayasacılığın gerçek başlangıcı bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı'dır. Peki bir anayasa mıdır diye sorarsak kendisine anayasa deselerdi ben anayasa derdim ama bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı'nı ilan eden padişah ona anayasa demediği için veya bir kanun esası adı vermediği için o bir Gülhane Hattı Hümayun, yani bir padişah fermanıdır. E, dolayısıyla anayasa değildir. Ama anayasacılıktan beklediğimiz iki temel işlevi, yani siyasal iktidarın sınırlandırılmasını ve temel hak ve özgürlüklerin güvence altına alınmasını sağlayan önemli bir belgedir.
bin sekiz yüz elli altı yılında ise yine Abdülmecid döneminde Islahat Fermanı geliyor. Bu ferman Osmanlı tebaası arasında daha eşitlikçi bir düzenleme getirmesiyle Tanzimat Fermanı'nın tamamlayıcısı niteliğinde.